Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kurban Bayramı dolayısıyla görüntülü mesaj yayınladı. Bayramın Türk milleti ve İslam alemine hayırlar getirmesini niyaz eden Erdoğan ayrıca dış politikaya da değindi.
Aziz milletim, sevgili kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Mübarek Kurban Bayramınızı gönülden tebrik ediyorum. Türkiye olarak salgın dönemini sağlık başta olmak üzere her alanda tüm dünyanın takdirini kazanan bir başarıyla yönettik. Normalleşme süreciyle birlikte turizm dışındaki hemen tüm sektörlerde hayat salgın öncesi dönem seviyesine yaklaşan bir ritme kavuştu. Tarihimize zaferler ayı olarak geçen Ağustos ayına girmek üzere olduğumuz şu günlerde inşallah evlatlarımıza yeni zaferler miras bırakacağız. Irak ve Suriye'den Libya'ya uzanan geniş bir alanda süren bu mücadelemizi hem kendimiz hem bu ülkelerdeki dost ve kardeşlerimiz için zaferle neticelendirmekte kararlıyız. Doğu Akdeniz ve Ege'deki haklarımızı korumak için başlattığımız çalışmaları sonuna kadar devam ettireceğiz. Yeniden ibadete açtığımız Ayasofya Camii örneğinde olduğu gibi egemenlik haklarımızı kullanmakta tereddüt göstermeyeceğiz. Bir kez daha Kurban Bayramı'nın kalplerimize huzur, ülkemize esenlik, dünyamıza barış getirmesini diliyorum. Bayramınız mübarek olsun.